Tam olarak burada mı durmuştu?
Evet başkanım.
Buradan Çavuşoğlu sözü.
Bugün tek farkla doğruları konuşacağız.
Her gün sağlıkçılarımızın iki otobüs binişi ücretsiz olarak belediyemiz tarafından karşılanacaktır.
Kayıt.
Şimdi tam da geçen yıl bu zamanlar 14 Mart Tıp Bayramı'nın kutlayacağımız sürede Sayın Çavuşoğlu bütün sağlık çalışanlarına bir söz vermişti. Günde iki defa otobüslere ücretsiz binebileceklerinin sözünü vermişti. Her zamanki gibi Sayın Çavuşoğlu yine sözünde durmadı, doğruları söylemedi. Ben bir sağlık çalışanı olarak 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Tüm sağlık çalışanlarının arkasında olduğumuzu, yanlarında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tıp Bayramınız kutlu olsun.